Ya ben çok üzüldüm bu Ender'e.
Ben de üzüldüm. De uyardım. Gezme bu vıcığın peşine diye uyardım.
İnsan nasıl yapabilir ki böyle bir şey?
İnsanların zaafları olabiliyor. Vıcığınki de parayaydı.
Hayır, parası olan adamın nasıl paraya zaafı oluyor anlamadım.
Oluyor işte.
Nasıl oluyor?
İnsan bazen elindekilerle yetinemiyor. Hırsa kapılabiliyor.
Parası olan adamın paraya zaafının olması, karısı olan adamın kadınlara zaafının olması gibi. Şimdi anlıyorum.
Allah'tan hırslarım kalmadı değil mi Meryem?
Şimdilik iyi gidiyor. Bakalım ne kadar devam edecek.
Benim seni artık duygusal olarak aldatmam mümkün değil.
Nasıl aldatmam mümkün?
Hmm. Hani sen mesela bana bir şey sorarsın, ben cevap vermem yani kıvırırım, yalan söylerim. Ama bu seni sevdiğim için, senin zarar görmeni istemediğimdendir.
Yalan söylersin. Tam da Ceylan bugün bana Hızır sana asla yalan söylemez demişken.
Ceylan niye böyle bir şey söyledi sana?
Ondan bir şey sakladığını düşünüyor. Sana sormuş söylememişsin. O da benden sormamı rica etti.
Sen ne dedin?
Hızır bana yalan söylemez. Ben ona sorarım dedim.
Aa, Ceylan işte, bilmiyor musun?
Ceylan'ı bilmiyorum. Ama seni biliyorum. Haklı. Bir şey saklıyorsun.
Ne saklıyorsun?
Meryem biraz evvel söyledim ya, insan sevdiğinden bir şey saklıyorsa onun iyiliği içindir.
Sevdiğinden?
Ya sana diyorum sana, sen demedin mi biraz evvel sen benden bir şey saklıyorsun diye?
Ben de seni seviyorum. Ne saklıyorsun?
Ben işkencede konuşmamış adamım. Hayırdır?
Hmm.
Hmm.
Öpücük altında neler konuştuğunu biliyorum ama. Hı?
Hmm. Lan bu işkenceciler var ya, harbiden salak heriflere. Nasıl soracaklarını bilmiyorlar.
Hı. Yani işkenceciler kadın olsa konuşurdun öyle mi?
Ne bir şansları olurdu. Allah! Allah! Meryem ne yapıyorsun ya? Of!
Söyleyecek misin?
Gel buraya. Seni sevdiğim için sana söyleyemem. Ceylan'ın da zarar görmesini istemem.
Böyle bir şey yaşanmadı Murat.
Tamam efendim. Yayılmasını engelleyelim de bunun karşılığını vermemiz lazım.
Sen dediğimi yap, ben karşılığını veririm. Hızır evde değil mi Adnan?
Evet Ceylan abla.
Hayırdır bu saatte Ceylan?
Kocanla konuşmam lazım.
Buyur mutfakta da. Yani bu saatte sorusunun da cevabını bir alsaydım.
Hakkı'yla görüştüm.
Nasıl yani? Hakkı'yı mı aldın?
Hayır. O beni aldı.
Ne demek bu şimdi?
Buradan çıkışta yolumu kestirip beni aldırdı.
Adam madem seni almış, ne diye geri bıraktı?
Ben de bunun için buradayım zaten.
Baba, senin kafan mı iyi? Madem kadını alıyorsun, ne diye bırakıyorsun?
Senin kafan nasıl Yalçın? Daha mı iyi?
Baba ne yapıyorsun?
Şunu yapıyorum. Hedefe beni koyanları hedefe koyuyorum.
Ekrem abiyi sattık mı yani?
Sattık. Ama ucuza değil. İyi bir anlaşmaya.
Peki. Nasıl hayatta kalacağız?
Şu an kimseyle savaşmayarak. Bırakacağız devlet, Hızır, Ekrem. Herkes birbiriyle savaşacak. Geride kalanlarla biz de bir şekilde anlaşacağız.
Kimsesiz Yaşar zaten peşimde. Adam her yerde beni arattırıyor. Bir taraftan Şahinler de peşimde. Hepsi Ender'in ölümünü izledi. Ekrem abi söylemiyorum bile.
Sabahtan itibaren herkes kendi derdine düşer. Sen ortalıkta gözükme yeter.
Gördüğün gibi ben her şeyi saklamadan sana olduğu gibi anlattım. Şimdi sen de sakladıklarını bana anlatacak mısın?
Meryem'e de öyle söylemişsin.
Sağ ol Meryem.
E sor dedin sordu.
Neyse, netice?
Şimdi bırak neticeyi falan. Senin bana verdiğin bu adresin Hakkı'nın tuzağı olmadığını nereden bileceğim?
Hakkı seni tuzağa düşürecek olsaydı beni almasın yeterdi zaten.
Evet, bu doğru.
Madem Ekrem'in ne mal olduğunu öğrendik. Yani bu Hızır Ali ile Selda'nın evliliği ne olacak?
Sen ayırırsın Meryem. Sen o işlerde iyisin.
Ben gidiyorum.
İlyas.
Efendim abi.
Neredesin?
Yoldayım.
Hangi yolda?
İyi bir yoldayım, hayırdır?
İnşallah. Konuşacaklarım var diye soruyorum. Konumunu merak ettiğimden değil.
Özgür'le beraberim abi.
Tamam. Bir şeyler öğrendim, onu konuşacaktım seninle. Başkasını arayayım o zaman.
Başkası kim başkası?
Ne önemi var, sen bak keyfine.
Abi sen evde misin?
Her evli gibi evimdeyim. Nerede olacağım İlyas?
Tamam geliyorum.
Boş ver, gelme.
Yok abi yok, ben geliyorum şimdi.
Niye kan kusturuyorsun çocuğa iki arada bir derede?
İyilik yapıyorum, iyilik. Gidip bir delilik yapacak, ondan sonra bir ömür kan kusacak.